Bunların hepsindeki neyi istiyorum arkadaşlar? Sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı? Çok önemli özellikler var. Dinle ve not al. Şey var. Bahçeye ne ağacı dikti? Aslında bunu sana ilk sorduğumda biraz zorlandın değil mi?
Evet. Evet hocam.
Sıfat demiştin.
Hı hı.
Ama neden sıfat değil?
Çünkü isme cevap veriyor. O yüzden bunu soru zamiri, yani ismin yerine geçtiği için soru zamiri.
Bahçeye ne ağacı dikti? Cevap ver. Zeytin ağacı, elma ağacı.
İşte isme cevap veriyor.
Hemen buraya yaz. SZ ya da soru zamiri. Bak bu önemli. Ne ağacı? Elma ağacı. Evet. Sabah ne tarafa gitti? Cevap ver.
İşaret mesela şu tarafa gitti.
Heh, soru sıfatı oluyor.
Bunun evet soru sıfatı.
Soru sıfatı. Şu tarafa, bu tarafa. Hepsi ne? Ama türler farklı. Evet. Dün ne zor bir sınava girdik.
Burada miktardan bahsediyor. O yüzden yani nasıl sınav?
Buradan başla. Nasıl sınav?
İşte zor bir sınav.
Zor.
Çok zor.
Ne kadar zor?
Çok zor. Yani ne kadar zor?
Aslında ne ağzından çıktı aslında çok demek o, değil mi?
Evet. Yani miktar zarfı.
Ne zor sınav, ne iyi adam, ne güzel bir gün, ne harika bir maç. Tamam mı? Bu miktar zarfı. Akşam bize ne anlattı?
Burada da aynı hocam. İsme cevap verdiği için evet.
Fiilimsi anlattı. Hayat hikayesini anlattı. Soru zamiri.
Zamiri.
Ne bağırıp duruyor?
Şimdi niçin bağırıp duruyorsun?
Niçin her zaman her yerde nedir? Zarftır. Soru zarfı. Bu hususta ne beni ne onu dinliyor.
Burada neyler bağlaç hocam.
Evet, bağlaç. İşte Şevval önemli bak. Bunlar gerçekten çok önemli.
Evet.
Bir öğrencinin bunu bilmesi lazım. Umarım herkes not almıştır.